Tüm tesisatçılar bu numarayı her zaman kendilerinden saklıyorlar. Bana inanın. Bunu keşfettikten sonra bu sorunu bir daha evde yaşamadım. Çoğu insan tıkanmış bir tuvaletle karşılaştığında sorunu çözeceğini umuduyla herkesin bildiği o klasik yönteme hemen başvuruyor, değil mi? Ama gerçekten bir tıkanma varsa bu yöntem nadiren işe yarar. Bazıları ise yardımcı olacağı inanarak su kaynatmaya deniyor. Ancak bu yöntem genellikle başarısız olmakla kalmıyor, aynı zamanda tehlikeli de olabiliyor. Siz de bunu denediniz mi? Yani hiçbir faydası yok. Bu videoda size tamamen farklı, basit, hızlı ve inanılmaz derecede etkili bir yöntem göstereceğim. Ve en güzeli sadece bir plastik poşete ihtiyacınız var. Evet, doğru duydunuz. Sadece basit bir plastik poşet. İlk olarak tuvalet kağıdını alın ve kapak da dahil olmak üzere tuvaletin tüm yüzeyini iyice kurulayın. Şimdi bu adım çok önemlidir. Daha sonra plastik poşeti klozet kapağının etrafına dikkatlice sarın. Sonra kapağı kapatın ve poşeti sıkıca çekerek kapağın iyice oturmasını sağlayın. Şimdi sır basınç oluşturmak için kapağın üzerine oturmak. Burada en önemli sır bu. Daha sonra sifonu çektiğinizde bu basınç poşetle birlikte güçlü bir vakum oluşturacak. Suyun gücü tıkanıklığı saniyeler içinde ortadan kaldıracak. İşte bu kadar arkadaşlar. Tuvalette kir olmadan hızlı bir şekilde temizleyin.